Market alışverişinde light, diyet ya da yağ oranı düşük olan ürünlerde çoğu kişi zayıflamana yardımcı olduğunu düşünüyor. Büyük soru, bu ürünler gerçekten sağlıklı mı? Anlamak için etiketi okumayı bilmen gerekiyor. Sadece ürünün önündeki yazıya bakarak belki hata yapmış olabilirsin. Sana hemen anlatacağım. Önce şunu netleştirelim. Light ya da sıfır yağ demek genelde bir şeyin miktarı azaltılmış demek. Mesela yağsız yoğurt. Bunda sıfır yağ olduğunu söylüyor. Yağsı alınmış ama belki tadı daha güzel olsun diye başka bir maddeler koymuş olabilirler. Bu arada ben bu ürün için demiyorum. Genel olarak baktığınız zaman bu yoğurt mesela, bu aslında çok iyi bir ürün. Protein miktarı inanılmaz, karbohidrat ve şekerleri bayağı az ve yağ oranı da düşük. Protein, karbohidrat ve yağ arasındaki makronutrientlarda kalori miktarı olan en yüksek yağ. Gram başı 9 kalori. Ama dediğim gibi spesifik olarak bu ürün hakkında konuşmuyorum. Genel olarak ürünler hakkında konuşuyorum ve sizin dikkat edeceğiniz şeyler hakkında konuşuyorum. Düştüğümüz bazı tuzaklar, bu ürün light diyerek fark etmeden daha çok tüketiyorsun. Normalde bir tane porsiyon yiyeceğine 3 porsiyon ya da 4 tane yiyorsun. Diyorsun ki bir şey olmaz hocam, light zaten. Ama sıkıntı da bu da kalori açığını kapatıyor ve tam tersine daha fazla yemeye başlıyorsun. İlk olarak buna bakman lazım. Porsiyon miktarı. Üzerine 120 kalori yazıyor diye o paketin tamamı 120 kalori olduğunu zannetme. Genelde bu rakam 30 gramlık, belki 50 gramlık porsiyonuna göre değişiyor. Yani porsiyon başı kalori yazılıyor. Ama sen bilmeden bütün paketi yiyorsun. Paketin içinde 5 tane porsiyon var. Patlattın. Ama light diye yiyorsun öyle. O yüzden bir ürünü aldığın zaman bu detaylara dikkat etmezsen her zaman sıkıntı yaşayacaksın. Sonra da makrolara bakalım. Karbohidrat, yağ ve protein. Özellikle protein miktarı önemli. Diyelim bir protein bar, bir porsiyon olarak 15 ya da 20 gram protein varsa bu tabii ki iyi. Buna dikkat edersen protein hedefine daha çabuk ulaşırsın. Kalori miktarını geçmeden ulaşırsın. Gelelim şekere. Şeker miktarını lütfen kontrol et. Şekersiz yazan ürünlerde bile senin bilmediğin gizli şekerler bile olabilir. Yani yasal olarak bir şeyin üzerinde şekersiz yazması için porsiyon başı 10 gram şekerin altında olursa yasal olarak o ürünün üzerine şekersiz yazabilirler. Her ülkeye göre değişiyor ama şekersiz yazıyor diye içinde şeker olmadığını zannetme. Arkasındaki carbohydrate, karbohidrat bu arada şeker, her porsiyonda bu kadar gram var. Ve oradan anlayabileceksin. Bu arada şekere kötü olduğunu demiyorum. Şeker yiyebilirsin tabii. Ama ne kadar yediğini bilmen çok önemli. Özellikle amacın fiziğini geliştirmekse. Bir de tabii ki diyet kola, light kola, Pepsi Max'mış, şuymuş, buymuş gibi ürünler de var. Kalori miktarı sıfır ama tatlılık tadı var. Vücut enerji bekliyor ama enerji gelmiyor. Bu da tabii ki tatlandırıcıdan geliyor. Araştırmalara göre tatlandırıcı kullanmak kanser ya da başka hastalıklar vermeyecek. Ama bazı insanlar için belki seni tetikleyebilir ve daha çok şekerli tarz şeyleri isteyebilirsin. Ben şahsen diyet içecekleri içtiğim zaman beni etkilemiyor. Çünkü ben izin vermiyorum. Bunu sen de yapabilirsin. Yani kilo vermeye çalışıyorsan, içtiğin şeyin içinde tatlandırıcı şeker varsa bunu al ya da alma demiyorum ama onu almak obez olmaktan daha sağlıklı.
Şimdi de yağ kısmına gelelim. Yağa dikkat etmemiz lazım. Videonun başında dediğim gibi her gram yağın içerisinde 9 kalori var. Macronutrients olarak en yüksek kalori miktarı. Tabii ki yağlar sağlıklı. Ama yağları abartırsan kilo alırsın ve sağlıklı bir kiloda olmazsın, senin için zararlı oluyor. Genelde ürün etiketlerinde 3 tarz yağ var. Doymuş yağ yani saturated fat. Hayvansal ürünlerde ve bazı hazır gıdalarda bulabilirsin. Yani fazla tüketirsen genel olarak sağlığın için iyi değil. Bu da her şey gibi. Her şeyin fazlası kötü. İkincisi doymamış yağ yani unsaturated fat. Sağlıklı yağlardır ve vücuda tabii ki faydalıdır ama tabii fazlasını alırsan kilo almana da neden olabilir. Ve üçüncüsü trans yağ yani en zararlısı diyelim. 5 gram trans fat olsun ya da doğal yağ olsun, zeytinyağı gibi, yağ gene yağdır. Gene aynı kalori miktarına geliyor. Tabii ki zeytinyağı ve öbür yağlar senin için daha sağlıklı. Yani etikette sıfır yağ bile dese sen gene yağ miktarına bak. Mesela bu pakete bakarken burada sıfır yağ yazıyor ve gerçekten sıfır yağ var. Yağsı düşük olan ürünlerde dikkat edersen hala yağ oranı olabiliyor ve ona dikkat etmezsen ve porsiyonu kaçırırsan yağ tüketimini tabii ki yükseltirsin. Bu da kalori açığını çıkarman için iyi bir şey değil. Ve gelelim lif miktarı. Çünkü lif gerçekten vücudumuz için yararlı bir şey. Sindirim sistemi için önemli ve tokluk sağlar. Bu da açlık seviyene yardım olacak ve kalori açığını yaratmayı daha kolaylaştıracak senin için. İçerinde lif varsa o ürün biraz daha dengelidir. Etiketin lif kısmında hiç lif yoksa, sıfırsa bu senin tok tutma şansını bayağı azaltıyor. Ve son olarak içindekiler listesi. Bu kısmı mutlaka oku. Ne kadar az madde varsa o kadar daha iyi ve o kadar daha doğal. Evde bulunmayan şeyler yani kimyasal isimler, E kodları fazlaysa o ürün bir şekilde işlenmiş. Bu videonun amacı bu. Ne kadar çok yediğin şeyi detaylı bir şekilde görürsen o kadar öğrenirsin. Şimdi sen köyde yaşıyorsan süper, her şey doğal. Etinden tut sebzene kadar. Hiç kimse bu ana kadar et ve sebze yiyerek kilo almamış zaten. Ama şehirlerde yaşıyorsan paket ürünleri olmadan yaşayamıyoruz abi. Ve ondan dolayı kalori miktarına dikkat etmek çok önemli. Bunu zaten fitness okulumda ve birebir hocalığımda eğitiyorum ki benim öğrencilerim dengeyi bulmayı öğrensin. Paket şeyi alabilirsin, sıkıntı yok. Ama artık marketlerde yüzlerce sağlıklı seçim var ve köyde olmasan bile sağlıklı seçimler yapabilirsin ve paketleri düzgün okursan, detaylı bir şekilde bakarsan en önemlisi sağlıklı bir yaşam. Sağlıklı yaşamla zaten doğal olarak fiziğin gelişiyor. Yani sadece paketin öndekine bakma, arkasını detaylı bir şekilde oku. Porsiyon boyutuna dikkat et. Protein miktarını ve lif oranına bak. İki seçenek al. Kıyasla, hangisi sence senin için daha iyiyse onu al. Ve sağlıklı beslenmen için illa light ürün tüketmen lazım değil. Önemli olan ne yediğini bilmek ve ilk başta hiç dikkat etmediysen bu sana biraz fazla gelebilir. Ama emin ol, detaylı bir şekilde baktığın zaman aylar içerisinde bir şeye bakarak ne kadar ve ne olduğunu anlayacaksın. Bir sonraki alışverişe gittiğinizde bir bakın. Bu videoda dediğim şeyler zaten biraz daha iyi anlayacaksın ve daha çok dikkat etmeye başlayacaksın. Umarım bu videoyu beğendin. Beğendiysen lütfen bu kanalda abone ol ve böyle daha çok eğitim videoları gelecek. Yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz ve bir dahaki videoda görüşürüz.